Merhaba arkadaşlar. Bugün İsrail ile Hamas arasındaki yaşanan savaş adeta bizim borsayı vurdu diyebiliriz. İsrail borsası bile bizim borsa kadar aşırı sert bir tepki göstermedi. Borsamız bugün yüzde üç nokta yirmi bir düşüşle sekiz bin yüz doksan yedi puandan kapattı. sekiz bin iki yüz desteğinin altında bir kapanış oldu. Bu teknik açıdan hiç iyi bir gelişme olmadı. Ama hacmin yüz seksen beş milyar T L olması, yani tüm borsa için yüz seksen beş milyar T L olması bir nebze olsun pozitif bir gelişme diyebiliriz. Çünkü üç nokta yirmi bir büyük bir düşüş. Böyle bir düşüşte hacmin iki yüz elli milyarları bulması gelecek adına hiç iyi olmazdı. Bugün ayrıca BIST otuza baktığımızda onda iki altmış dokuzluk bir düşüş var. BIST yüzdeki düşüş genele yayılan bir düşüş olduğunu bize gösteriyor. Bugün yedi yüz on altı milyon T L net satış görüldü. İlk beş aracı kurum yedi yüz on altı milyon net satıcı durumda. En çok satan tabii ki her gün olduğu gibi yine alışkınız Bank of America'nın satışları bir hayli yüksekti. Ama son dakikalarda büyük bir alım yaptığını da gözlerden kaçmadı. Bunun dışında yatırım finansman ve ünlü menkul yine en çok satan aracı kurumlar arasındaydı. Bugün infoyu göremedik. Genelde e, BOFA'dan sonra en çok satıcı info olurdu. Peki bugün en çok alım yapan kurumlar hangileri? Sürpriz bir şekilde e, genellikle yabancılara yat, e, aracılık yapan Ak Yatırım'dan e, en çok alımı gördük. Bunun dışında tacirler ve Deniz Yatırım da e, bugün piyasada en çok alan kurumlar arasındaydı. E, BIST otuz hisselerinde en çok artan Aselsan oldu. Aselsan bugün yüzde yedilik bir yükseliş gösterdi. Bunun tabi sebebi de Aselsan'ın askeri elektronik alanında üretim yapmasıydı. Silah teknolojisi alanında üretim yapan Türkiye'nin, hatta dünyanın en önde gelen şirketlerinden biriydi. Bir tepki yükselişi ona geldi. Bunun dışında sıfır nokta doksan yedilik BİM bir artış yaşadı. Petkim son günlerde gelen SOCAR haberiyle yine yükselişine devam ediyor. Ayrıca petrol fiyatlarındaki yükseliş Tüpraş'ı da bugün sıfır nokta on dörtlük cüzi bir artış olsa da yine de artı kapatmasını sağladı. Peki bugün en çok düşenler BIST otuzda e, tabii ki Enka ve Alarko Holding'de görebiliyoruz. E, Enka altı nokta elli dokuz, Alarko beş nokta doksan dokuzluk bir e, düşüş yaşadı. Ayrıca Astor'da yüzde altılık, Kontrolmatik'te de altı nokta dörtlük, yüzde altı nokta dörtlük bir düşüş gördük.
E, peki yani bu düşüşler e, için neler söyleyebiliriz? yüzde üç nokta yirmi bir gibi büyük bir düşüş yaşadık. Yani ben bunları panik satışa bağlıyorum. Yani Türkiye e, devlet olarak e, tarafsız bir şekilde itidal çağrısında bulundu. Herhangi bir tarafı net bir şekilde desteklediğini e, göstermedi. Bu aslında piyasanın nötr bir açılış e, yapması e, anlamına geliyordu ama e, panik satışları biz geçen Suriye'ye yapılan P K K operasyonlarında da e, görmüştük. E, peki bu tür e, panik anlarda e, nelere dikkat edeceğiz? Bize panik satışlardan kaçınacağız. Yani elimizdeki hisselere güveniyorsak, e, gelecek vadeden e, ve ucuz olduğunu düşündüğümüz hisselerse bunları korumaya devam etmek en doğru yaklaşımdır. E, ayrıca elimizde diyelim ki potansiyeli yüksek olmayan hisseler vardı. E, ama potansiyeli yüksek olan hisseler yukarıda olduğu için bunları almakta e, imtina ediyorduk. Bugün bunlarda bir düşüş yaşandıysa hisse senetlerinde bir değişim yapabilirdik. Yani bu tür durumlarda bu değişimler içinde bir fırsat olabiliyor. Ayrıca kritik desteklere ve hacme burada dikkat etmemiz lazım. sekiz bin dört yüz kritik bir destekti. Cuma günü çok güzel bir kapanış yapmıştık. E, teknik olarak da temel olarak da e, olumlu bir hafta beklerken tabi bu beklenmedik e, savaş diyelim artık buna. E, borsamızı da e, çok fena bir şekilde sarstı. E, ayrıca dış piyasalara da bir göz atmak lazım bu tür durumlarda. E, şimdi baktığımız zaman e, bir dünya borsalarına göz attığımızda şu an Amerika Dow Jones Sanayi Endeksi sıfır virgül sıfır yedi düşüşteydi bu video çektiğimiz anda. E, DAX sıfır nokta altmış yedi gibi yani orta dereceli bir düşüş yaşarken hani bizim borsamız üç nokta yirmi bir gibi büyük bir düşüş yaşadı. Tabi buna panik satışlar, ayrıca sekiz bin dört yüzün altında e, seyir de e, yine etkili oldu. E, bunun dışında emtia piyasalarına e, göz attığımızda e, petrolün e, dün geceki açılışından e, beri yüzde dördün üzerinde artış yaşadığını, seksen yedi dolardan Brent petrolün işlem gördüğünü görebiliyoruz. E, ayrıca gümüş ve altına baktığımızda e, şu an için e, gümüş sıfır nokta doksan artışla e, yirmi bir nokta yedi yüz seksen üç dolardan işlem görüyor. E, ayrıca altının e, onsu sıfır nokta doksan dokuz artışla bin sekiz yüz elli dolardan yine işlemlerine devam ediyor. E, ayrıca e, Gıda emtialarında da e, sabaha göre bir düşüş görülüyor. E şimdi burada e, bundan sonra ne yapacağız? Biraz bunun üzerinde duralım. Tabii ki sekiz bin iki yüz e, desteğinin altında özellikle haftalık kapanışlar e, bizim için yeniden sekiz binin altına yedi bin yedi yüzlere, yedi bin dört yüzlere doğru bir satış baskısının artacağını gösterir. E, ayrıca e, dünya piyasalarını da yakından izlememiz gerekiyor. Genellikle bu panik satışlar, eğer e, İsrail kalkıp Lübnan'a çok büyük çaplı bir operasyon yapmaz ise, Suriye'ye ve işte en kötüsü e, olarak düşündüğümüz İran'a karşı büyük bir operasyona gerçekleş, operasyona girişmesi, e, tabii ki bu piyasaların e, sadece bizim piyasa değil, bütün e, dünya piyasalarının çökmesi anlamına gelir. E, bugünden itibaren yapacağımız şey bu haber akışını takip etmektir. Yani İsrail e, şu an e, sekiz yüze yakın vatandaşını kaybetti. Daha önceki yıllardan e, bildiğimiz gibi İsrail bir tane esir askeri için bin iki yüz Filistinliyi e, hapishanelerden çıkartmıştı. Yani İsrail için e, sekiz yüz rakamı, yani bu rakam her geçen e, saatlerde biraz daha artabilir. Bu rakam çok büyük bir rakam. Onun için gösterdiği tepki e, beklenen bir tepkiydi. E, tabi burada e, bu tepki ve işte niçin tepki gösterdiğini, daha önceki e, yapılanları falan e, tartışmayacağız. Biz sadece piyasalar açısından e, bu olayların e, durumunu ele alıyoruz. E, burada elimizdeki hisselerin de ne kadar e, önem arz ettiğini e, görmüş olduk. Özellikle e, küçük hisselerde çok sert satışlar geldi. Taban seviyesine kadar gelen e, satışları e, gözledik. E, özellikle e, son dakikalara kadar direnen birçok e, hisse de e, yine satış baskısı altında kaldı. E, bunların dışında e, döviz e, tamamen Merkez Bankası'nın e, güdümünde devam ediyor. E, dövizde herhangi bir e, tedirginlik yaratacak e, seviyelerde değiliz. E, bu da bize e, Merkez Bankası'nın bu konuda elinin güçlü olduğunu gösteriyor. Daha önceki yıllarda e, tabii birçok arkadaşımız e, yeni borsaya girdiği için e, bu yılları e, pek takip edememiştir. Borsadan önce bizim gözümüz döviz piyasasında olurdu. Çünkü ilk tepki yabancılardan döviz piyasasına e, gelirdi.
Ama şu an döviz piyasasının sakin olması, içeride Cuma günü sekiz bin beş yüze yakın bir seviyeden kritik sekiz bin dört yüzün üzerinde kapanış olması bizim için hala umudun olduğunu gösteriyor. Ama bu geceki gelişmeler, yarınki gelişmeler, savaşın çeşitli bölgelere sıçraması tabii ki bizim de umutlu bekleyişimizi yıkabilir. E, dikkatli olmak lazım. Özellikle sekiz bin iki yüzün altında e, dikkatli olmakta fayda var. Panik olacak şu an için bir durum görünmüyor. Evet, e, bugün söyleyeceklerimiz e, bu kadar. Hepinize iyi akşamlar. E, yarın gelişmeleri yine e, takip edip e, sizleri bilgilendireceğim.